Kazandım. Evet arkadaşlar, geçen ay Maybelline'in böyle bir yarışması vardı. Ve ben o yarışmayı kazandım ve Maybelline bana bu iki fıstığı gönderdi. Hemen sizinle beraber açmak istiyorum. Eğer şayet bugünkü kombinime de uyarlarsa bunları süreceğim. Hemen açalım paketini. Bana bu iki fıstığı göndermişler. Bir tanesi Cheeky 35, bir tanesi de bu. Görünüyordur herhalde. Hemen sürelim. Ben de bugün hazırlanmıştım. Bu akşam kızlarla beraber iftara gideceğiz. Kapı bir çaldı. Ben kimseye beklemiyorum. Kargo gelmiş. Bir şey sipariş etmemiştim dedim kendi kendime ama gene ne aldım acaba diyordum. Meğersem hediyem gelmiş. Çok teşekkür ederim Maybelline. Hemen uyguluyorum. Ay, bunun rengi çok güzel. Bunun bende 20 numarası da var. Çok severek kullanıyordum. Artık Cheeky 35'te var. Bunu severek kullanacağıma inanıyorum. Bir de bu var. Bunu da göstermek istiyorum size. En çok hangisi yakışırsa bugün makyajıma onu yapacağım ve onunla gideceğim. Hemen silelim. Şimdi bu 65 numarayı deniyorum hemen. Ben de bunun serisi var arkadaşlar. Bir 10'a yakın bir sayıda olması gerekiyor. Şu aşağıya bir yere koyarım. Hepsini çok severek kullanıyorum. Bu bugünün kombinin rengi değil. Ama başka kombinlerle tabii ki de her zaman yanımda olacak. Bunu süreceğim arkadaşlar ve bununla çıkacağım. Öyle düşünüyorum. Çünkü bunun rengi daha güzel oturdu. Bir de bunu şunu seviyorum. Şimdi ben yemeğe gideceğim ya. Yemeğe gideceğim için yemek yedikten sonra rujumun çıkmasını istemiyorum ben. Bu sebeple yemek yedikten sonra da kahveden sonra da eve gelene kadar, hatta ben çıkana kadar kalacağından emin olduğum için bunu süreceğim. Ve tamam. Bugünün ruju bu. Cheeky 35 numara. Yine bu güzel hediyeler için çok teşekkür ederim. Ayrıca izlediğiniz için size çok teşekkür ederim kızlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.